Sizlerle beraber Super Ayı oynayacağız. Evet. Bu hikayesi. Okuyabilirsiniz. Evet. Kaplumbağalar. Kaplumbağalar. Bırakın ayıları. Bunlar suçu yok. Bırak. Arkadaşlar bu aralar arı, arılar ne arkadaşlar? Aha. Uyanıyorlar. Uyanıyor. Uyan. Uyan. Aha. Selamun aleyküm. Bırakmıştım, bir daha başladım. Gibi gibi gibi. Onu al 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 al. Zaten kopartamıyorum ya. Al. Al. Gidelim. Aha, bir canım var. Aldım. Nasıl suya atlayacağız? Atladım. Bulup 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 bulup. Evet. Allah. Allah. Gel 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 gel. Bırak. Tamam. Aha. Merhaba Chica. Tamam, gideriz gideriz. De ayıplarına niye mor bal bulaşmış? Super Bear Adventure. Merhaba. Evet. Gidelim. Git. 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 Evet. Arkadaşlar, Süper Ayı'nın devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup şey yapmayı unutmayınız. Görüşürüz.